Video geçmeden önce aşağıdan like atıp kanala abone olursanız gerçekten de çok sevinirim. Ve o zaman videoya. Bu arada söylemek istediğim çok biraz kötü. O da skinimi değiştirdim. Neyse videoya. Of. Sadece şu camlar kaldı.
Dur kapatayım, geri arayayım.
Ondan sonra da diğer şeyleri yapabilirim.
Kuzum, ya git diyorum ya.
Hop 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 hop. Hop hop. Diğerleri de envanterimdeydi. Hemen şey yapayım.
E ben he. Kimse aramıyor, sen bir yere mi bastın? Ne yaptın? Duraklattırdınız diyor.
Büyük babam ve Güven orada kalsın. Ben de burada.
Sen görünmüyorsun işte.
Tamam. Hemen şu envanterimi açayım. Şu envanterimi açayım. Hatta dur ben. Dur. Ben tam saatini şey yapacağım. Hadi. Oh! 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 Tamam. Çok güzel evim var. Kendim biraz şey hissediyorum ama ellerimi yüzümü yıkayayım. Çık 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 çık. Tamam. Tuvaletim de geldi. Ah, rahatladım. İf, kokmuş bir. Şuradan şey yapalım. Hop hop hop. Tamam. Sifonu çektim. Kapat şurayı da. Aha. Aha. Biraz garip ama neyse o iş. Birazdan geleceğim. Güzel. Ondan Vilgax'ın burada ne iş var lan? Karnım aç değil hemen. Karnım acıkınca bunu koyarım. Hop. Abi olmaz.
Ona karşı neyle savunabilirim? Oh. Buldum. Ekam, ekam. Evet. Saldırın, saldırın. Au, au. Saldır, saldırın, saldırın. Vilgax işim bitecek. Of. Saldırın, saldırın. Buradan çıkmayacaksınız ama ben size yardımcı olurum. Çıkmak için. Au! Au! Oh! O evin nerede olduğunu çok iyi biliyorum ben. Evet. Burada. Vilgax'a karşı koyamam. Dur bir saniye. Aslında koyabilirim. Çok güzel bir şey geldi. Vilgax'a yardım edeceğim. Vilgax. Saldırıyor musun? Ah! Ben sana şimdi kafama vurmak neymiş onu göstereceğim. Ben. Ay! Ay! Ateş topu ateş! Uç uç! Tamam. Git. Ateş fırla. Hop. Git. Git. Tamam. Hayır, evim olmaz. Evim olmaz. Omnitrix benden almayacaksın. <gasps> Vilgax çok güçlü. Git. Bye bye. Tamam. Oh. Vilgax ne oldu? Hop. Hop. Çıkamıyor yazık. Al lan sana. Vuramıyorum. Vuracağım sana. Ölecek. Al.
Evim nerede? Aa! Vilgax orada. Ben Vilgax'a dur. Vilgax'a çok güzel bir tane sürprizim var. Şunu şarjlı olsun. Vilgax'ı buraya yaklaştırayım. Tamam abi, özür, özür, özür. Vallahi özür. Tamam. Görmüyor ki. Hop. Hua! Ne oldu? Bitecek. Gel gel gel. İşte. İşte Benten'in gücü. Dört kolun gücü. Tam 3, 4 tane uzaylı var. Ay yok oradan. Dur. Bunlar da ne? Omnitrix'ten bir sürü. Demek ki arkadaşlarımı öldürmüş. Olsun, ben de intikamımı aldım ondan. Şu kapıyı da örteyim. Daha şeyler geliyor. Neyse uyuyayım. Tamam. Çok güzel bir gün. Şimdi onlara göstereceğim arkadaşımı yenmek neymiş. Nerede şunlar? Camdaydı. Kevin orada. Şapşal gel. Ah! Ay ne oldu lan? Ay. Dur dakika. Aha ateş attı. Yaptım vallahi be. Hiç hoş değil. Ah, Süzen Çene. Süzen Çene'nin gücü. Ah gel buraya. Bir şey yapmıyorum doğrusu. Ha. Gel, öleceksin lan sen. Creeper mı? Gel buraya. Bugün ne oldu bizim mahalleye? Dur. Evim nerede? Orada. Hı, ben giyeyim hemen.
O ne? Orada bir şey mi var? Yoksa bak. Abi. Arkadaşlarımın şey yaptı belli. Gel lan. Hop. Oo! Sen yine gelmişsin. Gel al bunu. Al bunu. Al bunu, çabuk bunu al. Al. Öleceksin. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Ha. Dost bir şey yapamıyorsun. Gel. Gel lan buraya. Ah. Nerede o lan o? Bana hiç kimse bulaşmasın. Gel lan. Yanacaksın. Yanarak öleceksin. Sen öl. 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 Öl hadi anasını. Öl artık. Bana saldıracak mısın? Al. Git. Kaç. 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 Kapının dibinde mi? Ya bu arada seni öyle öldüremeyeceğim. Seni ben neyle öldüreceğim biliyor musun? Bana ateş atmak o kadar da kolay değil dostum. Oh, oh, oh. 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 Evet.
Ha, ay, bu kadarı yeter. Dur. Omnitrix'in çalışmıyor. Ben de bunları kullanırım. Bunlar da çalışmıyor. Saatimi ne yaptın? Aa, git. Seni Omnitrix saatimle yeneceğim. Gel buraya. Öleceksin. Çabuk. Şunu düzenle. Çabuk. Evet. O. Evet. Oo. Sinir ettin beni. Aa. Ah. İşim bitecek. Sen bana ateş atarsan ben de sana elmas atarım. Gel buraya. Gel buraya. Oh, evet. Fua! Geliyorum oraya. Senin için geliyorum. Gel buraya. Evet. En güçlü benim. En güçlü benim. Bak yandığımı söylemiş miydim? Kaç. Bugün bayağı mücadele ettim falan. Of. Evet. Oturayım şuraya. Üf. Of. Canım çok acıyor. Of. Nereye gitsem hiçbir haberim yok. Hı.
Ben tuvaletin deliğine gittim. Nerede şu uzaylı? Evet. Hı. Hemen al şunu elime. Alayım şunu elime. Evet. Tamam. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada ikinci bölümün gelmek istiyorsanız like.